Herkese merhaba, Onur Kemal Koç ben. Gençlerin kariyer, kültürel ve kişisel gelişimleri adına içerikler paylaşmaya devam ediyorum. İnternette böyle dolaşırken özellikle YouTube'da çok fazla tier listler görüyorum. Böyle sıralamayı çok seviyor yeni nesil. Özellikle oyun camiasına ilgili olanlar oyunları sıralıyor, karakterleri sıralıyor. Yine filmler, diziler tarafında sürekli bir sıralama görüyorum. Burada bakın bir sürü kategoriden insanlar artık düşüncelerini birazcık daha böyle sıralayarak anlatmaya çalışıyor. Tabii bunlar genel düşünceler içeriyor. Bazen sığ düşünceler içerebiliyor. Farklılıklar oluşabiliyor ama hani insanların kendi düşüncelerini karşı tarafa aktarması adına da ben faydalı buluyorum. Özellikle bazen böyle espri de kattıklarını insanlar işin içinde çok komik olabiliyor. Mesela bizim de bugün üzerine konuşacağımız meslekler alanında, alanlar alanında böyle konuşurken biri işte tuvalet kağıdını para gibi, parayı tuvalet kağıdı gibi kullanabilir yazmışlar. İşte yok çöpten yemek ararken görebilirsiniz falan gibi bazı meslekleri bu tarafa komşunun Wi-Fi'ini ister gibi espri katmışlar. Tabii bunlar yani dediğim gibi bazen güldürüyor, bizim ilgimizi çekiyor ama bazen çok sığ düşünceler içerebiliyor. Onun için ben ne yaparım bu tarafta? Nasıl size bir görüş aktarabilirim? Kendim size bir şeyler aktarabilirim diye düşündüm arkadaşlar. Burada şöyle bir şey yapalım istedim ben. Ben size meslekleri tabii ki böyle bir tier list gibi S, A, B, C, D falan gibi değil de daha böyle bir yine benim hep sevdiğim gibi X ekseninde Y ekseninde değerlendirmeye çalışayım. Tabii ki de her mesleğin istisnaları çok çok iyi yerlere de gelebilir. Her daim her şeye rağmen geleceği parlaktır. Ama biz genel geçer konuşalım bu sefer. Diyelim ki bir lise öğrencisisiniz ya da üniversite öğrencisiniz. Hangi alanı, hangi bölüm seçmelisiniz ya da şu an herhangi bir üniversite bölümündesiniz, fark etmiyor. Hangi alanda, hangi tarafta iyi bir kariyer yapabilirsiniz, daha geleceği parlak görece bir kariyeriniz olabilir gibi konuları bir gelin isterseniz böyle eksende konuşarak üzerine devam edelim. Siz de yorum kısmına bence izledikçe yazın. Böyle katılıyor musunuz, katılmıyor musunuz? Eklemeler yapın, daha interaktif olsun. Böyle bir seri halinde bu tarz tier listleri yapalım. Ben çok isterim. Şimdi hemen arkadaşlar başlayalım. Bence böyle fiziktir, matematiktir benim eskiden beri çok idealist bulduğum işler. Hani bunlar iş bulma anlamında kolaylık sağlıyor mu? Bence çok sağlamıyor. Bundan sonrası için teknolojinin yardımıyla her daim bir şeyler yapılabilir bu taraftan. Yıkıcı bir şekilde teknoloji bunları yok eder diyemem. Çünkü bunlar temel bilimlerdir. Zaten bunlar olmadan mühendisliktir, teknolojidir. Bence gelişmez. Ama tabii idealist olmanız lazım bu tarafta. Meslek yaparken gibi düşünüyorum. Şimdi size belki tuhaf gelebilir ama ben arkeolojinin özellikle geleceğinin daha parlak olacağını düşünüyorum. Çünkü özellikle robotik teknolojilerle birlikte, teknolojinin gelişmesiyle birlikte çıkan o tarafta toprak altından çıkan tarihi metaların daha iyi facial recognition sistemlerle birlikte ya da işte daha recognition diyelim, facial yüzü hiç karıştırmayalım. Recognitional sistemlerle birlikte, yapay zeka ile birlikte daha rahat yorumlanabileceğine, daha rahat adreslenebileceğine ve bu tarafta yapay zekanın hikayeleri bütünleştirmek bakış açısıyla çok daha rahat bize geçebileceğini ben inanıyorum. Ama belki garip gelecek size, tarih konusunda ben o kadar gelecek görmüyorum. Hani özellikle şu anki durumu düşündüğümde yapay zeka bu konunun çoğunu çok daha iyi bir şekilde adresleyebilir. Hem tarih anlatıcılığı, öğreticiliği hem de araştırması Araştırmacılığı tarafında bu tarafta biraz daha yıkıcı olabilir gibi geliyor bana arkadaşlarım. Psikoloji ama bana böyle çift taraflı gibi geliyor. Yani temel anlamında basit anksiyete veya şu anki iş yaşamındaki basit konularla ilgili benim çoğu arkadaşım psikoloğa gidiyor. Hani ve seans parası da gerçekten ciddi bir ücret ödeyerek gidiyorlar. Hani bu tarz konular acaba teknolojik app'lerle adreslenebilir mi? Tabii ki bu app'lerin oluşturulmasında psikologlar yine rol oynamayacak mı? Tabii ki de rol oynayacak ama daha kısıtlı sayıda mı olur işte? Daha yaygın mı olur meslekler? Daha kısıtlı sayıda mı olur? Bunun için tehdit altında da gibi görebilirsiniz ama bu teknolojik gelişmeler iyice toplumsal yıkımlara sonuç verecek ve daha da insanlar psikologlara ihtiyaç duyacak ve psikoloji daha da önem kazanacak. Daha fazla insan, daha gelişmiş ülkelerdeki görece insanlar psikoloğa rahat ulaşabilirken daha hani şu an daha açlık sınırında birçok insan var. Hem bizim ülkemizde var bu hem de daha bizden çok daha kötü olan ülkelerde, büyük nüfuslu ülkelerde de bunları gözlemleyebiliyoruz. Onlar daha fazla bu tarafa önem verecek ve artacak da diyebilirsiniz. Onun için ben bu tarafta yani iş bulma kolaylığı açısından iş bulmayı diğer az önce sıraladıklarıma rağmen daha rahat iş bulabilir gibi geliyor bana orta vadede. Ama hani geleceği parlaklığı noktasında da daha ortalarda hani emin değilim gibi geliyor olabilir. Şimdi daha böyle tıbbı da bir koymasak olmaz. Şimdi iş bulma anlamında tıp bence dünyanın her noktasında neredeyse hani iş bulma garantisi en yüksek bölümlerden bir tanesi. Onun için böyle en sağa doğru ben iş bulmayı tarafına koydum tıbbı. Ama şimdi gelecek parlaklık noktasında da çok sıkıntılı. Yani robotik teknolojilerle birlikte bu tarafta tehdit altında da görebilirsiniz. Bu kadar bu doktorlar artık abi prestijli olmayacak. Çünkü bizden önceki nesilde mesela daha da prestijli doktor. Bizim dönemimizde de en iyi çocuklar neredeyse ilk 5000'e ilk 10.000'e girenler yarışırdı doktor olmak için. Şimdi mesela Z kuşağı onu biraz daha kırdı. Gördüğünüz işte ekonomik anlamda da çok yardımcı olmadı doktorlara. Muhatap olduğu çalışma şartları, koşullar anlamında da sıkıntılı oluyor gitgide artık özellikle bizim gibi ülkelerde. Ki yabancı ülkelerde daha iyi tabii ki bu durum. Ama hani bu tarafta artmasını da beklersiniz bu tıbbın teknolojinin yardımıyla. Ama bir tehdit altında da görebilirsiniz. Onun için ben böyle biraz ortalara bırakacağım. Daha orta yolcu olacağım bu tarafta. Bu kendi alanım yani siber güvenlik alanı. Yani benim alanım cloud teknoloji ama cloud teknolojiyi de siber güvenliği de quantum computing'i de arkadaşlar ben bu tarafta hala geleceği çok parlak olarak görüyorum. Hani iş bulma garantisi anlamında belki bir tıp kadar işte Türkiye'de özellikle iş bulma garantisi veririm. Tabii ki de vermez. Hani dünyada ama iyi bir diliniz olursa, iyi bir soft skill'iniz, yetenekleriniz, sertifikalarınız, tecrübe de kazanırsanız daha genç yaşta ya bu alanda tabii yurt dışında iş bulma <laughs> garantisi neredeyse var gibi bir şey. Ama hadi ben yine biraz daha böyle sola alayım. O kadar da uçma abi dersiniz ama geleceği parlaklık açısından da ben bu alanları tepeye yazarım arkadaşlarım. Size öyle söyleyebilirim. Şimdi bir de böyle tehdit altında gördüğüm konulardan da bir tane örnek vereyim size. Madem geleceği böyle en parlak olanlardan örnek verdik. Dil tarafı yani anlık tercümanlık, mütercim tercümanlık olsun, simültane tercümanlık tarafı olsun, İngilizce öğreticiliği, dil öğretim tarafı. Şu an bu arada iş bulma anlamında bunlar ya da bir Yakın vadede, kısa vadede iyi para kazanma anlamında müthiş paralar kazananlar, iyi işlerde çalışanlar var mı? Var tabii ki. Ben öyle görüyorum ki mesela hala maalesef YÖKDİL, YDS kursu vesaire gibi hani YouTube'da veya diğer işte çeşitli platformlarda birçok insan bunları çok rahat öğrenip adresleyebilecekken bu tarz sınavları bile, ki sınava yani zaten çalışmak zaten çok ilginç bir konu bizim ülkenin uyguladığı sistem. Ama hani bunlara kurslar açıp <laughs> böyle milyonlar kazanan kişiler görüyorum, hani hesaplıyorum böyle aşağı yukarı müthiş paralar kazanılıyor. Ama hani ben geleceğinin bu alanın gerçekten tehdit altında olduğunu düşünüyorum. Şu an bile o kadar fazla tool var ki ileride daha da bu olacaktır. Hele işte böyle kulağımıza ufak bir alet, işte yine bizim söylediğimizi karşı tarafa, biz ana dilimizle konuşsak karşı tarafa çevirse anlık olarak, bütün dünyadaki artık şu dil bariyerleri kalksa, ki kalkacaktır yakın zamanda, ben çok daha mutlu olurum. Yine bunun yanına ben çok rahat şeye de yazarım arkadaşlar. Şu anki alanlardan pazarlama alanını, halkla ilişkiler tarafından, özellikle pazarlamanın o hani klasik versiyonunu bahsediyorum. Özelleşmiş spesifik alanlardan tabii ki de bahsetmiyorum. Şu an o taraflarda büyük fırsatlar olabilir. Gerilla marketing tarafında, influencer marketing tarafında hala çok büyük, sosyal medya tarafında hala büyük fırsatlar olabilir ama klasik hani böyle halkla ilişkiler ve pazarlama dediğimizde dokümantasyon üretme, lead generation vesaire gibi aktivitelerde özellikle yapay zekanın ve diğer teknolojilerin çok yıkıcı olabileceğini düşünüyorum. Hani görece iş bulma anlamında daha çok sıkıntılı, diğer bu tarafa yazmam ama tehdit altında kısmına kesinlikle tehdit altında gördüğüm alanlardan bu tarafta arkadaşlar. Gender Studies bizde daha önemsenmeyen bir alan. Yüksek lisansları vesaire var ama bu tarafta. Özellikle kadın çalışmaları, aile çalışmaları vesaire anlamında azınlıklar ve kadın erkek arasındaki bu taraftaki tutarsızlıklarla ilgili, farklılıklarla ilgili çalışmaların ben önümüzdeki yıllarda çok çok daha popüler olabileceğine inanıyorum. Hani onun için tabii ki de idealist olmak gerekiyor bu tarafta ama geleceği de bence bu tarafta daha parlak gibi geliyor bana arkadaşlarım. Edebiyat tarafı tabii çok ilginç bir yorum katacağım şimdi size burada ama ondan önce bir sanatı yorumlayalım isterim. Çünkü şu an şunu diyebilirsiniz. Abi teknoloji tarafı o kadar çok iyi ilerliyor ki senaryolar yazılıyor, yapay zekalar tarafından artık videolar oluşturuluyor, kitaplar çıkıyor, oyunlar üretilmeye başlanıyor vesaire. Hani ya da oyunların senaryoları, hani ben bu tarafta çok tehdit altında görebilirim. Hani sanat hep idealistlerin alanıydı zaten görece ama çok tehdit altında gibi de diyebilirsiniz. Ben ona aşırı katılmıyorum arkadaşlar. Ben teknolojinin ve bu verimlilik uygulamalarının daha fazla artmasıyla birlikte insanların hani böyle şu an 100-150 yıl önceki neredeyse affedersiniz yani kölelerin kazandığı böyle çalışma haklarını yine aynı uygulayan bir ülkede ve dünyada yaşıyoruz. Yani hala şu an gelişmiş ülkelerde bile, ki özellikle Amerika gibi daha kapitalizmin hardcore olduğu ülkelerde insanlar 8-10 saat 12 saat günde çalışıyor ve bu alanda neye sonuç veriyor? Yeteri kadar Hobiler oluşmamasına, yeteri kadar sanata ilgi alakanın olmamasına, zaten böyle daha pozitif bilimlerin birazcık daha ön plana çıkmasıyla birlikte insanlar bu alanda da okuma pek yapmıyor, araştırma yapmıyor. İlginin ben düşük olduğunu düşünüyorum. Hani robotlarla ve yapay zeka teknolojileriyle birlikte hani kısa vadede olmasa bile orta uzun vadede daha az çalışılan bir dünya olursa insanların bence sanata ve hobilere, recreational aktivitelere daha fazla vakit bulabileceğine, daha fazla önem verebileceğine inanıyorum. Ki bence bizden önceki nesiller bile bu arada özellikle soylu kesimi daha fazla önem veriyormuş zaten buna. Biz de eğer bu tarafta daha onlara doğru <laughs> benzersek, şu daha Maslow'un birinci basamağındaki temel ihtiyaçlar konusu dünyada da daha fazla çözülürse gelişmemiş ülkelerde vesaire, bu tarafta müthiş de bir fırsat olabilir. Aha, AI tarafı veya işte genel teknoloji tarafı burada bir rakip olabilir mi? Olabilir. Ama insanlar şu an nasıl hani fabrikasyonlar, ürünler versus organik ürünler vesaire, organik ürünler daha güzel gözüküyor, daha elit gözüküyor, daha pahalı oluyor. İşte o zaman da insanın yaptığı sanat yapay zekanın mesela teknolojinin yaptığı sanatın yanında çok daha kıymetli olabilir. Hani çok daha güzel olmasa da, çok daha heyecan verici olmasa da çok daha kıymetli olabilir mi? İşte o noktada da acaba geleceği çok mu parlak diye de yorum yapabiliyorum ben arkadaşlar. Onun için onu da böyle bu tarafa bırakayım istedim. İşte edebiyat tarafı da eğer benim gibi edebiyatı da sanata daha yakınlaştırırsanız bu taraflara koyarsınız. Ama hani daha klasik anlamda bir edebiyat öğreticiliği ve yani kitap yazma vesaire gibi de yorumlarsanız bu tarafta veya işte daha akademik tarafı yorumlarsanız o da biraz tehdit altında olabilir mi? Ya olabilir. Bunlar biraz daha tabii görece hayali konular konuşuyoruz şu an. Bu tarafta ben Metaverse tarafını, özellikle virtual reality tarafını ve aynı şekilde de arttırılmış gerçeklik, augmented reality tarafını az önce saydığım siber güvenlik gibi, quantum computing gibi, cloud computing gibi alanların yanına yazarım arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Ben bu alanların gerçekten çok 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 daha fazla oyun alanının olduğunu düşünüyorum. Şimdi yazılımı söylemedin diyeceksiniz. Temel anlamda, basit anlamda giriş seviye yazılımcılığın, şu anki o işte amelasyonların ortadan kalkacağı net zaten. Bunu hani şu an ChatGPT ile bile yavaş yavaş görmeye başladık. Zaten no code platformlarının popülerliğinin artması, drag and drop'ların vesaire artmasıyla birlikte hani basit anlamda mobil uygulama oluşturma, web development tarafı vesaire bence çoğu konu adreslenecektir arkadaşlar. İş uygulamaları tarafı zaten şu an bile adresleniyor. Ama az adreslenebiliyor. Şu an iki satır kod yazan kendini bir bok zannediyor. Hani onların ben tabii ki de gelecekte böyle bir şey olmayacağını düşünüyorum. Ama bu saydığım zaten çoğu teknolojide ne gerekiyor? Tabii yine yazılımcı gerekiyor. Daha işin içinde uzmanlaşmış yazılımcılar gerekiyor. Yani onun için ben geleceğinin diğer alanlar kadar parlak olmadığını düşünüyorum. Şu anki popülaritesi çok yüksek olduğu için de bunu yorum yapıyorum. Baz etkisi olduğunu unutmayın bu tarafta arkadaşlar. Baz etkisi de var. Ama iş bulma anlamında vesaire de iyi bir yazılımcının hala dünyanın her yerinde bence <laughs> rahat iş bulabileceğini böyle sağ böyle en sağ bile dayarım. Ama hani onu da yine sizin güzel hatırınız için böyle daha şeyde tutayım, bu taraflarda tutayım ama geleceği parlaklık açısından benim diğer vurguladığım alanlar kadar geleceğini parlak en azından ben kişisel olarak görmüyorum diyeyim. Mühendislik tabii ki de şu anki işte böyle bizim her tarafta bir mühendislik diplomasıyla mühendis geçinen ama hiçbir işe yaramayan bir topluluk var. Onlar zaten elenir gider. Onlar zaten vasıfsız bir şekilde şu an bile eleniyor bence. Hani onlar zaten tehdit altında. Ben onları iş bulma anlamında da hatta artık idealist falan gibi görürüm yani. Çünkü çok zor iş bulurlar o tarafta ama hani iyi mühendislik, iyi anlamda gerçekten yetenekli mühendisliklerin olduğu tarafa mühendislik diyorsanız onu da yukarı yazarım. Bizim Türkiye'deki mühendislik tarafını diyorsanız valla bu tarafa falan yazarım ben. Hani imza mühendisleri, öyle bir süpervizör mühendisleri, pek bir işe yaramayan işsiz mühendisler, işte hiçbir iş yapamadığı için diğer alanlara yoğunlaşmış olan mühendisleri vesaire sayıyorsanız tabii ki onları bu taraflara yazarım ama iyi mühendisleri de bu tarafa arkadaşlar geçiririm. Finans alanı belki hani muhasebeyle de biraz ayırmak lazım. Şimdi ekonomi, finans, muhasebe gibi düşünelim. Muhasebesel şeyler daha çok RPA ile birlikte, yapay zeka ile birlikte adreslenir. Hani muhasebesel bakıyorsanız konuya bence çok tehdit altında. Hani iş bulma kolaylığı açısından ben şimdi kısa ve orta vade için daha sağ tarafa doğru hala yazarım bu arkadaşları. Ama bence yapay zeka ve RPA tarafı muhasebe tarafını adresleyecek ve canını okuyacak diyebiliriz yani. Bu tarafı daha finansın şey gibi yapay zeka ile çok rahat adreslenebileceği taraflarını ve robotic process automation adreslenebileceği taraflarına koyalım. Sizler de uygun görürseniz. Bu tarafa da daha gerçekten iyi bir finans, iyi bir ekonomi bilgisi, işte corporate finance'de vesaire çeşitli alanlarda, stokta, markette vesaire daha görece uzmanlaşmaya çalışılan ve o tarafta faaliyet gösteren alanları yazalım. Bu tarafın da ben daha da geleceğini parlak olabileceğini düşünüyorum. Yani aşağı tarafa ne yapalım biliyor musunuz? Bu tarafı muhasebe ve daha işletme böyle özelleşmemiş, daha basit konuların adreslenebileceği konuları yazalım isterseniz. Bunları tehdit altında gibi yorumlayalım ama diğer tarafı da ayıralım birbirinden. Daha uzmanlaşmış işin içindeki ekonomistleri ve finans tarafını da ayıralım isterim ben. Çünkü kapitalizmi de çok eleştiriyoruz, görüyorsunuz. İşte belki kapitalizm de değişecek, yeni bir dünya düzeni olacak ekonomik açıdan. O anlamda da müthiş fırsatlar da barındırıyor olabilir bu taraf. Şimdi biraz daha böyle kimyayı, işte gıda teknisyenliğini vesaire hani böyle daha hani idealist takılma noktasında böyle fizik, matematik mezunları kadar değil de daha kimyasal şeyleri ve ilaç sektöründen mütevellit. Bunu birazcık daha iş bulma tarafında ben yazarım arkadaşlar. Daha sağ tarafa doğru geçiririm. Yani daha rahat iş bulabileceklerini düşündüğüm bir alanlar. Hani geleceğinin parlaklığı noktasına daha gidilebilecek çok nokta var bu alanda. Yine bunu da böyle yukarılara doğru yazmaya çalışırım. Yani şimdi burada tabii ki de fiziğe, matematiğe böyle dedin abi, kimyasal şeylere niye böyle dediğine çok takılmayın. Biraz da Türkiye bakış açısıyla ben bu tarafta yorumluyor olabilirim. Belki yurt dışı için yorumlayacak olsam kesinlikle böyle yorumlamazdım.
Burada Türkiye'de yaşıyor olmamızın da bir etkisi var diye düşünüyorum. Bu tarafta sevgili arkadaşlar. Sosyoloji konusu dediğim gibi psikolojiye yakın tarafta da tutabilirsiniz bunu. Dediğim teknolojinin böyle büyük bir yıkım oluşmasıyla birlikte yeni bir düzen oluşacak. Sosyoloji tarafına daha yapılacak çok çalışma olacak, gözlem olacak diyebilirsiniz ve geleceği daha da parlak olacak. Belki daha hani iş bulma anlamında daha idealist tarafa yakın olacak ama daha geleceği parlak olacak da diyebilirsiniz. Hani bu tarafa daha alıp hani daha tehdit altında görüyorum ben bu tarz şeyleri. Çünkü yeteri kadar bir uzmanlaşma yok. Bu konularda adreslenebilir. Yeteri kadar yapay zeka ile vesaire teknolojiyle çalışmalarla diğer şeylerle de diyebilirsiniz. İki tarafa da saygı duyuyorum. Çok benim alanım olmadığı için arkadaşlar sol taraftakiler tamamen daha fazla görüş aktardım. Belki ön yargılarımla yaklaştığım konulardır. Ama şu sağ taraftaki konular daha iş hayatının içinde daha pratik tarafta olduğum için ben ve özellikle kendi alanlarımı da iyi bildiğimi düşündüğüm için öyle bir varsayımım <laughs> olduğu için size böyle daha net aktarmaya çalıştım. Hani umarım bir ışık yakmıştır. Tabii böyle kıyaslamak biraz tabii sığ geliyor bana. Çünkü neden? Çünkü bizim işte mühendis dediğimiz işte yapay zeka alanında çalışanlar dediğimiz işte cloud computing mesela dediğimiz bunlar milyonlar barındırıyor. Bunlar çok farklı şirketler, departmanlar, roller barındırıyor. Hani hangisini neye göre yorumluyorsun kardeşim de böyle diyorsun olabilirsiniz ama işte böyle tier list oluştururken de biraz böyle davranmak gerekiyor maalesef. <laughs> Biraz daha popülist yaklaşımlar sergilemek gerekiyor. Sizin yorumlarınızı çok merak ediyorum. Öncelikle bu tarz tier listler biz daha fazla yapalım mı? Sizin belli konuları adreslemeniz noktasında özet niteliğinde daha güzel geliyor mu size? Daha interaktif, böyle aktif, sizin de katılım sağlayabileceğiniz şekilde yapalım mı? Nasıl yapalım? Yorum kısmında belirtebilirsiniz. Benim unuttuğum meslekleri ki ben burada zaten hazır bir template kullandım. Kendim de eklerim sonra daha güzelleştiririz bu tarz şeyleri yaparken. Faydalı olabileceğini düşünüyorum. Benim unuttuklarımı ekleyebilirsiniz. Siz kendi sıralamanızı, yorumlarınızı ekleyebilirsiniz. Bana katıldığınız, katılmadığınız noktaları da eklerseniz yorumlara ben çok mutlu olurum. <laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.